Selamlar. Bu videoda size Bybit'in Deposit to Earn etkinliğinden bahsedeceğim. Her şeyi teker teker bahsedeceğim. İlk gelen ilk alır mantığına dayalı 5000 kişiye verecekler. Ona göre videoyu görürseniz hemen hızlı bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yapacaksanız. İlk yatırıma özel 100 skate veriyor size. Daha listeli bir token değil. Benim invite linkimle kayıt olmanız lazım. Anlaşmalı bir link olduğu için. En az 100 dolar yatırmanız lazım. Görevi aldıktan sonra 7 gün içinde diyor. Direkt yatırsanız çok daha iyi olur. Demiş ki buradan da bu Rewards Hub kısmından da bunu trackleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz demiş. Bunu da göstereceğim birazdan. Demiş ki Claim Rewards kısmı task tamamlandığında ve onaylandığında ödülü alabilirsiniz. Bu çekilebilir bir ödül bu arada. Trade ödülü falan filan değil. Onu da belirteyim. Eligible deposit, yani ne yaparsanız deposit etmiş sayılırsınız. One click buy yaparsanız, P2P yaparsanız, fiat deposit veya kripto deposit olarak yaparsanız başarılı bir şekilde deposit yapmış sayılacaksınız. Peki bunları nasıl yapacaksınız? Ben kripto deposit olarak göstereceğim. Kripto deposit nasıl yapacaksınız? Herhangi bir borsadan veya soğuk cüzdanınızdan yatırım yapabilirsiniz bu borsaya istediğiniz şekilde. Etkinlik dediğim gibi bu şekilde linki aşağı vereceğim. Buraya gireceksiniz. Karşınıza bu çıkacak. Buradan kayıt ol veya login to unlock your rewards butonuna basacaksınız. Daha sonra işte buradan kayıt olma gelecek zaten. E-mail veya telefon numarasıyla kayıt olabiliyorsunuz buraya. Kalanları siz teker teker kayıt olma aşamalarını yapmanız lazım ve tabii ki de bir KYC yapacaksınız. Buralara geçtik. Bu nereden takip edeceğiz? Burada demiş ki Rewards Hub kısmından takip edebilirsiniz. Burası neresi? Hemen açalım. Şurası. Buraya. Bu linki de veririm veya aynı şekilde buradan tıklayarak da gidebilirsiniz. Fakat üye olduktan sonra sekme bu şekilde gözükmeyecek. O yüzden yine de aşağı açıklamaya linkini vereceğim. Oradan da tıklayıp bu Rewards Hub kısmını da görebilirsiniz buradan. Aynı şekilde yukarıda da zaten burada buton var. Üye oldunuz, KYC'nizi yaptınız. Ne yapacaksınız? Buraya minimum 100 dolarlık bir yatırım yapmanız lazım. Buradan da demiş 100 dolar minimum bir yatırıma yapmanız gerekiyor. Açıklamaları da söyledim zaten. Bu herhangi bir şekilde bunlardan da yapabilirsiniz. Ben kripto depoziti gösteriyorum şu an. Siteye kayıt olduk. Buradan deposit giriyor. Assets kısmından deposit yapıyoruz. Aynı şekilde nereden çekeceksiniz? Mesela ben Bybit TR'den çekeceğim. Buradan önce mesela yatırıma dedim.
Türk lirası olarak itibari para yatırımı var sağ üstte. Bunu seçip buradan Türk lirası yatırabiliyorsunuz kendi bankanızdan. Buradan yatırabilirsiniz. Yatırım yaptıktan sonra Türk lirası yatırım yaptığınızı varsayıyorum. Buradan spot işlemlerden TR'yi seçersiniz. TR'ye USD Tether. Buradan alım yapabilirsiniz. Piyasa deyip buradan kaç liranız varsa, ne kadar yatırdıysanız o şekilde piyasadan veya limit işlemde yapabilirsiniz. Çok bilmiyorsanız bu şeyleri piyasadan yapmanız sizin için daha kolay olur. Buradan da artı kısmına bastığınızda yine yatırma, transfer gözükür. Transfer kısmında fonlama ve birleştirilmiş alım satım vardır. Bybit bunu fonlama ve birleşmiş alım satım olarak ayırır. Bunları fonlamadan birleşmiş alım satıma göndermeniz lazım. Buraya tümü dersiniz, onayla dersiniz. Buraya gelir. O şekilde alım satım yapabilirsiniz. Diğer şekilde fonlamadayken bakiyeleriniz alım satım hiçbir şekilde yapamazsınız. O yüzden bu butondan aktarmanız lazım. Buradan USD Tether'ı aldığınızı varsayıyorum. Eğer zaten herhangi bir borsada paranız varsa aynı şekilde Türk lirası yatırmadan da buradan çekebilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Varlıklar dedim, çekme dedim. USD Tether dedim. Bunu Bybit TR'den yapmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Herhangi bir borsadan da yatırabilirsiniz. Şimdi Bybit Global'a geldik. Buradan deposit demiştik. Nereye seçeceğiz? USD Tether token olarak seçeceğiz. Hangi chain? Burada mesela Aptos diyorum. Burada Aptos var mı zincir türü? Aptos. Gönderim ücreti de yok. 0. Burada da Aptos. Burada da Aptos. Aptos. Zincirler önemli. Eğer farklı bir zinciri alırsanız paranız boşa gider. Eğer borsada o zincir yoksa. O yüzden zincirlere önem gösterin. İkisinde de aynı olması lazım. Buraya yapıştırdık cüzdanı. Ben garanti olsun diye atıyorum 106 gönderiyorum. Direkt zaten 106 olarak gidecek. Cüzdan adresinizi kontrol edin her zaman. Kriptoda çok fazla hack işlemleri oluyor. O yüzden en azından bir başını sonunu 8x 0x8cb 0x8cb 9d 8b 9d 8b bu şekilde kontrol ederseniz en azından gönderirken bir de chain'leri tekrar kontrol edin. Bu kadar. Yatıralım buradan. Çekim işleminde Türk lira çek Türk borsalarından çekim işlemlerinde biraz güvenlik getirdikleri için kime çekiyorsun, nereye çekiyorsun gibisinden. O yüzden bunları Doldurmanız gerekiyor çekerken. Türk borsasında en azından. Bu şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Ben bunu gönderdiğimde buraya gelecek. Böyle bir yatırım yapabiliyoruz. Veya buradan one click to buy var. Buradan 100 dolar yatırabilirsiniz direkt. Mesela buraya ne seçeriz? USD Tether seçeriz. Ne kadar almak istiyorum? 101 almak istiyorum mesela. Sıkıntı olmasın. Buradan banka kartınızı ekleyip 4258 liraya mesela atıyorum alabiliyormuşuz. Veya aynı şekilde buradan P2P'den de alabiliyorsunuz. Buradan da minimum 100 dolarlık bir alım yaptığınızda yine eligible oluyorsunuz. Aynı şekilde. Etkinlik bu kadar, dediğim gibi çok fazla üzerinde zaten konuşmaya gerek yok. Hızlı olmanızda fayda var. Dediğim gibi ilk 5000 kişiye verecekler. O yüzden videoyu gördüğünüz gibi eğer Bybit'e de yeni üyeliğiniz yoksa veya ilk depozitinizi yapmadıysanız bununla beraber yaparsanız 100 Skate token kazanacaksınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim. İyi günler.